Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size cevizli incir dolması tarifi vereceğim. Evinizdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir tatlı olacak bu. Malzemelerimizi sayarak başlayalım tatlımıza. 300 gram incirimiz var. 1 su bardağından biraz fazla cevizimiz var. 100 gram kadar tereyağımız var. Çok az, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir bardak da su. Evet arkadaşlar, şimdi ben önce bir şu hırkamı bir göstereyim size. Hırkayla <laughs> yemek yapmayacağım tabii ki. <laughs> Bunu kendim ördüm yeni. İnternetten görmüştüm modelini. Çok hoşuma gitti. Şöyle bir daha önceki videomda şeyi gösterince bluzime yaptığım motifleri, neden motifleri daha yakından göstermedim, modelini alırdık dediler arkadaşlar. Şöyle bluzimi gösteriyorum size, hırkamı. Güzel yazlık penye iplerle ördüm. Baharda askılı bir ince bir bluzle, tişörtle giyebileceğiniz güzel bir hırka oldu. Eminim çok beğendiniz. Teşekkür ediyorum. Evet, hırkamı çıkardım şimdi. Tatlı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle incirlerimizin şu uç kısımlarını alıyoruz. Birazcık fazla alalım. İçini şöyle elimizle oyacağız. Gördüğünüz gibi. Ben yine eldiven kullanmıyorum. <laughs> Çünkü benim elimin lezzetini bu incir tatlısının içine girmesi lazım. Bugün yine sevgiyle yapıyorum bu tatlıyı. Emin olun, sevgiyle yapılınca her şey çok güzel olacak. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi ucunu biraz kesip parmağınızla oyuyorsunuz. Evet, incirlerimiz hazır. Görmüş olduğunuz gibi şöyle uçlarını kestim. İçini oydum parmağımla. Gördüğünüz gibi hazır. Sıradaki işlemimiz şu cevizlerden incirlerin içine, oyduğumuz incirlerin içine gördüğünüz gibi cevizlerle dolduruyoruz.
Bu arada benim kameramanım da <laughs> anneciğim böyle teferruatlı şeyleri neden yapıyorsun diyor. Hemen 2 dakikada <laughs> 2 dakikada yapabileceğin şeyler yok mu diyor. Böyle diyor küçük küçük nasıl uğraşıyorsun diyor ama işte lezzetli bir şeyler yemek de kolay olmuyor değil mi yani? Böyle hazırladığımız, doldurduğumuz incirlerimizi tavamıza diziyoruz şöyle. Eminim yapmışsınızdır daha önce ama gerçekten lezzetli ve pratik de bir tatlı. Misafirlerinize, böyle aniden gelen misafirlerinize falan hemen yapabilirsiniz. Tabii sizin misafirleriniz yiyor mu bilmiyorum. Bizde üzümlü tatlı, işte ceviz, bu incirli tatlı. Sonra biz kuru kayısının, gün kurusu kayısısını kavururuz. Tereyağında güzel onu tatlı yaparız. Onu yeriz öyle. Ben mesela çok güzel hurma tatlısı yaparım. İnşallah bir gün size hurma tatlısı da yapacağım. Bu tarz tatlılar da hem daha az kalorili, <laughs> hamur işinden daha iyi olur diye düşünüyorum. Hem görüntü olarak da güzel. Servis ederken falan çok hoş, şık duruyor. Ben bugün incir tatlımı da incirleri bana getiren arkadaşım Gül'e armağan edeyim bari bugünkü tatlımı. Gülcüm, senin kendi ellerinle kuruttuğun incirlerle yapıyorum ben bugün tatlıyı. İncir tatlımı da sana armağan ediyorum. İnşallah bir gün de sana yapayım. Evet. Evet, incirlerimizi doldurduk. Birkaç tane kaldı. Size bu arada şöyle bir tavsiyede de bulunayım. Mümkünse yemek yaparken açın radyonuzu, açın telefonunuzu, güzel bol acılı arabesklerle. Beni tanıyanlar bilir. Ben arabesksiz aslında normal hiç yemek yapmam ama işte bu YouTube'a video çektiğimden beri mecburen müzik dinlemeden yemek yapmak zorunda kalıyorum. Size tavsiyem mutlaka müzik dinleyerek yapın. Emin olun çok daha güzel olacak yemekleriniz. Şimdi ben herhalde dinleyemiyorum. Yakında kendim söylemeye başlayacağım büyük bir ihtimalle.
Ben incirlerimi doldurdum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet. Tavaya dizdim. Şimdi incirlerimizi doldurduk. Sıradaki işlemimize geçeceğiz. Şöyle üzerine 3 yemek kaşığı kadar şeker dökeceğim. Şu tereyağımızı da alalım. Koyduk tereyağımızı da üzerine. Çok az yumuşak olsun diye sıvı yağımız vardı, yarım çay bardağı kadar. Onu da gezdirdim. Bir su bardağı kadar suyumuzu ekleyeceğiz üzerine. Evet. Şimdi tavamızın altını açalım. Bir tane kapak koyalım. Önce bir kaynayana kadar böyle hararetli bir ateşte pişirelim. Daha sonra altını kısalım. Suyunu biraz çekene kadar pişsin. Evet. Evet. Tatlımız hazır. Cevizli incir dolması. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapın. Çok beğeneceksiniz. Bugün ben incir tatlımı, incirleri bana getiren Gül arkadaşıma armağan ediyorum. Afiyet olsun herkese diyorum. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.